yüz yıllık bir sorun için çok değerli bir çağrı yapılacak. Adalet Bakanı diyor ki Öcalan'ın anı anına görüntülü Türkiye toplumuyla, Kürtleriyle, Alevilerle buluşması diğer mev- diyor ki mevzuata uygun değil. Sanki İmralı'da hukuk uygulanıyor. Sanki İmralı'da bir mevzuat var. Mevzuat mı bıraktınız, hukuk mu bıraktınız? Orada gayri resmi bir hukuk uygulanıyor. Mevzuatın olmadığı bir yerde çağrının yapılacağı zaman mı mevzuatı bize hatırlatıyorsunuz Sayın Bakan? Dört yıldır ailesiyle, avukatlarıyla görüştürülmüyor. Dört yıldır kimsenin oradan haberi yok. Kuş bile uçurtmuyorlar. Kendi antidemokratik hukuklarında bile öyle bir mevzuat yok. Sayın Bakan daha yeni mevzuatı hatırla, hatırlamış, yeni hukuku hatırlamış. Yapılacak bu tarihi çağrı karşısında sizi ciddiyete, samimiyete davet ediyorum. Sayın Öcalan'ın yapacağı bu tarihi çağrının anı anına Türkiye halklarıyla buluşmasını sağlayacak bir yol ve yöntem bulmanız gerekiyor.